Evet arkadaşlar, bugün gıda enflasyonunun geldiği son nokta canımı sıkmış olacak ki, restoranlarda 400 ila 500 TL civarı satılan sucuklu, kavurmalı, pastırmalı ve kaşarlı tostu evde yapıp maliyetini sizlerle birlikte hesaplamak istedim. Hazırsanız önce tostu hazırlayalım. Ardından maliyetini inceleyelim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, sucuğumuzu doğruyoruz. Bu kadar yeterli olur sanırım. 50 gram diyebiliriz. Şimdi tulum peynirini doğrayacağız. Ben tostta tulum peynirini daha çok seviyorum. İzmir tulumunun bir ekşi mayhoş bir tadı var. O benim hoşuma gidiyor. Yaklaşık 80 gram da tulum peyniri. Pastırmayı hazır dilimlenmiş almıştım. Bu kadar yeterli olacaktır. 20 gram diyebiliriz. Biraz da kavurma ekleyeceğiz. 30 gram da kavurma. Arkadaşlar bir miktar da çeçil peyniri kullanmayı tercih ettim. Ama iki peynir birden fazla olacağı için biraz tulumu çıkartacağım. Bu kadar tulum yetecektir. Bazlamamızı önce açalım bir güzel.
Nefis gözüküyor, elime sağlık.
Evet arkadaşlar, ben bazlama tostun toplam maliyetini hesaplayabilmek adına Excel'de böyle bir tablo oluşturdum. Ekmeğin direkt birim fiyatını buraya girdim. Yumurtayı koli fiyatını yazdım. Yani adet olarak da bir adete denk gelen 0,33 olarak girdim buraya. Diğerlerini gramaj olarak tartmıştık zaten. Buraya da kilogram fiyatlarını yazdım. Toplam maliyetimiz 153 lira 53 kuruş çıktı evde yapmış olmamıza rağmen. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.